Ketojenik diyet kavramı ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında Russel Wilder tarafından kullanılmıştır. Ketojenik diyet o dönemlerde epilepsi tedavisinde etkili olması amacıyla tasarlanmıştır. Ancak günümüzde bu diyet pek çok kişi tarafından kilo vermek, sağlıklı beslenmek gibi amaçlarla uygulanmakta ve diyetle başarılı sonuçlar elde edilmektedir. Yalnız ketojenik diyet uzman diyetisyenin gözetiminde ve gerekli ön değerlendirmeler yapıldıktan sonra yapılmalıdır. İnternet üzerindeki diyet listeleri herkes için uygun değildir. Florence Nightingale Hastanesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden uzman diyetisyen Güzin Çatlı Yener, ketojenik diyetin ne olduğunu, kaç çeşidi bulunduğunu, ketojenik diyetin faydalarını ve zararlarını şöyle anlattı. Ketojenik diyet düşük oranda karbonhidrat ve yüksek oranda yağ içeren bir diyet çeşididir. Ketojenik diyet kilo vermede etkili olduğu gibi sağlık üzerinde de olumlu etki gösterir. Yüksek oranda yağ ve az miktarda karbonhidrat almanın temel olduğu ketojenik diyet, Atkins ve düşük karbonhidrat diyeti ile benzerlik gösterir. Keto diyetinde kişinin günlük karbonhidrat alımı ciddi ölçüde sınırlandırılır ve karbonhidrat yerine yağ alımı sağlanır. Karbonhidrat alımının önemli ölçüde azalması vücudun ketozis adı verilen bir metabolik duruma geçmesine neden olur. Bu durum gerçekleştiğinde vücut enerji kaynağı olarak yağ yakmaya başlar. Karaciğerde yağlar ketonlara dönüştürülerek beynin kullanacağı enerji üretir. Ketojenik diyet kan şekeri ve insülin düzeylerinde de düşüşe neden olur. Kan şekeri ve insülin seviyelerinde bu azalmada da genel sağlığa olumlu katkıda bulunabilir. Aralıklı açlık adı verilen yöntem de vücudun ketosise geçişini kolaylaştırır. Aralıklı açlık yönteminde kişi gün içerisinde sekiz saat boyunca yemek yiyebilir. Ancak kalan on altı saat boyunca kalorisiz içecekler haricinde besin tüketemez. Bu sayede kan şekeri ve insülin düzeyleri düşer ve vücut yağ yakımına geçer. Uzman diyetisyen Güzin Çatlı Yener, ketojenik diyetin dört çeşidini şöyle açıkladı. Standart ketojenik diyet. Bu tip diyette karbonhidrat oranı yaklaşık yüzde on, protein oranı ise yüzde yirmi ve yağ oranı yüzde yetmiş şeklindedir. Döngüsel ketojenik diyet. Bu tip diyette ketojenik diyet yapılan günlerin arasına yüksek karbonhidrat alımının olduğu günler koyulur. Örneğin beş gün ketojenik diyet sonrası iki gün yüksek karbonhidrat alımı, sonrasında tekrar beş gün ketojenik diyet şeklinde bir düzen oluşturulabilir. Hedeflenmiş ketojenik diyet. Bu türde diyete egzersiz yapılmadan önce ya da sonra karbonhidrat eklenebilir. Yüksek proteinli ketojenik diyet. Standart keto diyetine göre daha fazla oranda protein içerir. Diyetteki ortalama makro besin oranları yüzde beş karbonhidrat, yüzde otuz beş protein ve yüzde altmış yağ şeklindedir.
Ketojenik diyet çeşitlerinden en sık kullanılan standart olanıdır. Döngüsel ve hedeflenmiş keto diyetleri daha çok atletler ve vücut geliştirmeyle uğraşan kişiler tarafından uygulanan yöntemlerdir. Peki ketojenik diyetin faydaları nelerdir? Ketojenik diyet kilo vermede az yağ alımını hedefleyen diyetler kadar etkilidir. Bunun yanı sıra ketojenik diyette tüketilen yüksek oranda yağ ve protein sayesinde kişide tokluk hissi oluşur. Diğer diyetlere nazaran daha az açlık hissine neden olur ve kalori takibi yapmaya gerek olmaksızın kilo vermeyi sağlar. Ketojenik diyet tip iki diyabet hastalığının gelişimini önler. Vücuttaki fazla yağlar prediyabet yani gizli şeker, tip iki diyabet, metabolik sendrom gibi rahatsızlıkların gelişmesine neden olur. Keto diyeti vücuttaki fazla yağların yakılımını, kan şekeri değerlerinin düşmesini ve insülin duyarlılığının artmasını sağlar. Bu sayede diyabet ve benzeri hastalıklar açısından koruyucudur. Ketojenik diyet, diyabeti önlemenin yanı sıra diyabet tanısı almış, yüksek kan şekeri problemi yaşayan kişilerin sağlığına da olumlu katkıda bulunur. Keto diyeti uygulayan diyabet hastaları uzun süreli kan şekeri kontrolünde başarılı sonuçlar elde edebilir. Bu hastalarda kan şekerinin son üç aylık ortalama değerine bakmayı sağlayan H B A bir C testi sonuçları hedeflendiği gibi düşük çıkar. Ayrıca keto diyetinin kilo verdirici etkisi de diyabet hastalarının genel sağlığına pozitif etki eder. Ketojenik diyetin iyi geldiği hastalıklar nelerdir? Ketojenik diyet kilo verme, diyabet, metabolik sendrom dışındaki bazı hastalıklarda da iyileşmeye yardımcı olabilir. Bu hastalıklar ise şunlardır. Kalp hastalıkları. Keto diyeti kalp hastalıkları için risk faktörü oluşturan vücut yağ oranı, kolesterol düzeyleri, yüksek kan basıncı ve artmış kan şekeri gibi parametrelerde iyileşme sağlar. Kanser. Keto diyetinin tümör gelişimini yavaşlattığına dair gelişmeler vardır. Alzheimer hastalığı. Bu diyet Alzheimer hastalığının ilerleyişini yavaşlatmaya ve hastalık semptomlarını hafifletmeye yardımcı olur. Epilepsi. Keto diyeti çocuklarda epileptik nöbet görülme sıklığında önemli bir azalma sağlar. Parkinson hastalığı. Diyetin Parkinson hastalığı belirtilerinde azalma sağladığını gösteren çalışmalar mevcuttur. Polikistik over sendromu. Polikistik over sendromunda insülin düzeyleri yükselir ve vücutta insülin direnci gelişebilir. Keto diyeti insülin seviyelerini düşürerek polikistik over sendromu hastalarına fayda sağlayabilir.
Ketojenik diyet pek çok kişi için güvenli bir diyet yöntemidir. Bazı kişilerde ketojenik diyet başlangıçta bazı yan etkilere sebep olabilir. Ketojenik diyet yan etkileri ise şunlardır: İshal, kabızlık, kusma, enerji azlığı, açlık hissi, mide bulantısı, egzersiz performansında azalma, uyku problemleri olarak sayılabilir. Yan etkileri azaltmak için keto diyetine başlamadan önce birkaç hafta karbonhidrat alımı kademeli olarak azaltılabilir. Bu sayede vücut yağ yakmaya alışmış olur. Ketojenik diyete başlandığında daha az yan etkiyle karşılaşılır. Uzun süre keto diyeti yapıldığında vücutta karaciğer yağlanması, böbrek taşı, mikronütrient eksikliği gibi istenmeyen etkiler oluşabilir. Diyeti uygulayan kişilerin bu etkiler bakımından dikkatli olması gerekir. Mikronütrient eksikliği oluşmaması için gıda takviyeleri alınabilir. Peki ketojenik diyet nasıl yapılır? Ketojenik diyet uzman diyetisyenin gözetiminde ve gerekli ön değerlendirmeler yapıldıktan sonra yapılmalıdır. İnternet üzerindeki diyet listeleri herkes için uygun değildir. Keto diyette yağ temelli beslenme ön plandadır ve kan yağları yüksek kişilere uygun bir diyet türü değildir. Ketojenik diyet yapmak için yapılacak ilk şey karbonhidrat alımını azaltmak ve yağ tüketimini artırmaktır. Hangi besinlerin tüketileceği, hangi besinlerden uzak durulacağının daha kolay takip edilmesi için ketojenik diyet listesi hazırlanabilir. Ketojenik diyette uzak durulması gereken besinler. Karbonhidrat içeriği yüksek olan gıdaların tüketilmemesi gerekir. Bu gıdalar şunlardır: Şekerli gıdalar, kola, dondurma, pasta, şeker, meyve suyu ve benzeri gibi. Unlu ve nişastalı besinler, makarna, pirinç unlu mamulleri ve benzeri gibi. Meyveler, küçük porsiyon çilek, dut, böğürtlen ve benzeri hariç tüm meyveler. Baklagiller, bezelye, mercimek, fasulye ve benzeri. Küçük sebzeler, patates, havuç ve benzeri. Bazı çeşni ve soslar, bazı çeşni ve soslar, barbekü sos, ketçap, ballı hardallı sos ve benzeri. Sağlıksız yağlar, işlem görmüş sıvı yağlar, mayonez içerisindeki yağ ve benzeri. Şekersiz diyet ürünleri, tatlandırıcı kullanılarak hazırlanmış içecekler, tatlılar ve benzeri olarak sayılabilir. Ketojenik diyette tercih edilebilecek besinler nelerdir? Keto diyetinde tüketebilecek gıdaları ise şöyle sıralayabiliriz. Kırmızı et, tavuk eti, hindi eti ve benzeri. Somon, orkinos, alabalık ve benzeri. Yumurta, peynir, keçi peyniri, mozzarella gibi işlem görmemiş peynirler. Tereyağı, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, avokado yağı gibi. Düşük oranda karbonhidrat içeren sebzeler, yeşil yapraklı sebzeler, domates, soğan, biber ve benzeri. Bazı çeşniler, tuz, karabiber, baharatlar.
Kuru yemişler. Badem, ceviz, kabak çekirdeği, chia tohumu ve benzeri olarak sayılabilir. Ketojenik diyet yemekleri hazırlanırken bu listede yer alan besinler kullanılabilir. Damak tadına uygun gıdalar seçilerek sağlıklı öğünler hazırlanabilir. Ketojenik diyet kahvaltı öğününde de yumurta, yoğurt, peynir gibi besinler tüketilebilir. Akşam öğünü için de fırında tavuk ve kabak iyi bir seçenek olabilir.